Arkadaşlar bugün sizinle kardeşimle beraber Murder Mystery oynayacağız.
Gittim abla.
Kardeşim şu. Girelim oyunumuza. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben böyle yapacağım.
Daha giremiyorum. Bir saat oldu kız. Hemen telefon diyelim.
Arkadaşlar ben bir de telefondan oynuyorum, ablam da oynuyor. Abla niye şeysin?
Benim saçım niye gömülmüş?
<laughs>
Bekleyin arkadaşlar.
Ben kafamı kopacağım Mete ya.
Arkadaşlar şuradan. Siz bir saniye bekleyin. Arkadaşlar
Adam sana bedava silah veriyor. Dur be. Bak
şu an
adama giriyorsun. Sana bedava bir şey verdi.
bana adam bedava bir şey vermiş.
Hadi gel. Girelim.
Arkadaşlar ben param olmadığı için oyunda toplamam gerekiyor. Yani oyuna girince.
Ben aldım.
O yüzden üst giyemedim. Bekliyoruz. Bu arada güzel yapmışlar ha.
Oyunu değiştirmiş abla.
Lan ne oldu bana?
Söyle, göstermeyeceğiz bu arada. Gösterme abla.
Tamam. Şimdi ben masum çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim duymasın, ben masumum. Şimdi gidiyorum. Para toplayalım biraz. Para toplayalım. Para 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 para. Biraz da insanlardan uzak durmak gerekiyor.
Oh, oh.
Bazıları hemen katil olabilir, çıkabilir ortamızdan. Korkuyorum o yüzden. Şurada paraları toplayalım.
Oh.
Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Heh, oh şeymiş. Ödüm patladı lan. Şerif şey diye. Katil diye. Bu kız da burada saklanmış. Hemen yürüyoruz. Yürüyoruz. <gasps> Kaç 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 kaç. Katil yakında, katil yakında. Kaçalım hemen. Geliyor mu? Gelmiyor. Bu bıçak ne? Ay katil bıçağıyla.
Hani?
Şuradan parayı al.
Ben çok iyi yere saklandım.
Of arkadaşlar. Gizli yer buldum yanlışlıkla. Acaba bunun içine giriliyor mu? Bunun içine girilmiyormuş. Şu an katilin sesleri geliyor. Demek ki çok yakında. Çok yakında bir yerde. Kesin. Geçelim şuradan. Bir türlü geçelim.
Abla öldü. Öldü.
Kardeşim ölmüş.
Abla göstereyim mi katili?
Hayır.
Aa, doğru, katili göstermek yasak.
Kardeşim diyor ki katili göstereyim mi? Sonra dedik göstermek yasak. <laughs> Nasıl bir çocuk?
Aha. Silahlar 0 TL baksana. Bıçaklar falan şeyler. Sıfır.
O da beleşe silah alıyor.
<laughs>
Ay. Beni öldürün de kurtulayım, sıkıldım da.
Çok güzelmiş lan.
Uf, 34 TL.
Abi ben giyeyim.
Bu arada sizi çok seviyoruz.
Beni gülmek şeylerime.
Bu bizim ilk videomuz.
Evet, ilk defa çekiyoruz. Tamam. Ama katil oldum. Ben buradan bir şey alayım. Ne abi?
Ay öldüm. Lan. Ha. Of ya. Arkadaşlar 2 tur daha oynayalım. Güzel geldi ya. Bakalım paramız çok olmuşsa alışveriş yapalım. Uf, 40 TL. 40 TL'de hiçbir şey yok ki.
Abla silahıma baksana.
Tamam. Bir dakika.
Lovely love.
Of. Oyun seçelim mi? Oyun bitti mi? Başkalarını izleyelim.
Tak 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 tak.
Oyun bitmiş. Oyun bitmiş. Seçmece yapıyoruz.
Konuş.
Ay ay, inşallah katil, inşallah.
Hadi kalk hadi.
Masum çıktım arkadaşlar. Kardeşim duymasın. Son bir turumuz kaldı.
Çok mutluyum. Niye? Çünkü sen biliyor musun? Kaç? Benden kaç diyorum.
Tek silahımı al.
Koş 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 koş.
Hayır, tek silahımı al.
Kardeşim şerifmiş. Diyor ki git silahını al. Almayacağım. Para toplayacağım çünkü.
Katil oldu çünkü.
Ay öldüm. Neyse boş verin. Üst seçeriz. Kalan bir tur.
Abi niye?
İşte. Evet. Ya 45'e hiçbir şey yok ki, ağlayacağım şimdi.
Ama arkadaşlar ondan sonra video çekeceğiz. Bir tane arkadaşımızı arayacağız.
Evet. Benim kuzenlerim de girecek. Bugün girmediler çünkü ben <laughs> girdim onları beklemeden de. Ya benim saçım niye içine gömülük? Ama arkadaşlar ben para biriktirdikten sonra siz beni görün. Harika olacağım, harika. Bu neymiş? Tamam. Böyle şeylere hiç gerek yok. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Robux istiyor.
Bizim Roblox'umuz yok arkadaşlar. Roblox'umuz yok. Siz bize abone olun, like atın lütfen.
Lan biz oyunda çıkanları da mı izleyebiliyoruz? Neyse şu arkaları gezinelim. Yeni şeyler çıkmış. Uhu. Ay şurada birisi var. Bu kim lan? Buraya atlayalım mı arkadaşlar?
Baba.
Atlıyorum.
Arkadaşlar abone like atın lütfen.
Atlayamıyorum.
Yazık bana.
Kardeşim diyor ki abone olun, like atın, yazık bana diyor.
Hiç
Siz de küçükleri kırmazsınız, daha 5 yaşında.
Ablam benden büyük, keşke ben kendimi konuşurdum ya.
Kırmayıp atarsınız inşallah.
Vallahi billahi hiç şeyimiz yok. Vallahi billahi.
Acaba son tur bizimki ne zaman çıkacak?
Abi o şey hangisiydi bana göstersene.
Ha, gizli yer mi?
Şey vardı ya.
Ha.
Evin içindeydi, o şeydeydi.
Ha, burada var mı ki o gizli yer?
Bakalım.
<laughs> Yok ki.
Yok, kaldırmışlar.
Uf, buraya çıkabiliyormuşuz. Buraya çıkarız. Aa, kapının içinde.
Ben burada çıkacağım.
<gasps> Of, çok güzel arkadaşlar.
Oradan senin kafan çık.
Yeni şeyler buluyoruz. Harika. Gayet güzel bir şey.
Neredesin? Buradan git.
Yok.
C. Neredesin?
Alep bacak. Erdüm düm düm.
Ah, oyun başlıyor.
Şimdi bize
Bizim son tur.
Allah'ım inşallah.
Arkadaşlar.
İnşallah katil olurum.
Kardeşim dua ediyor.
Burada masumlar kazanmış.
Diyor ki inşallah masumları kazanmış. Kardeşim diyor ki inşallah katil olurum. İnşallah ben olurum. Sen olmazsın. Ama hep bu ya var. Ben iş yerini istiyorum.
Abla masumun parmak gibi. Ben ablamın yanına geldim. Abla hepsi bir, biz iki.
<laughs> Hep diyorlar. Kardeşim diyor ki hepsi bir, biz iki. Ya ben oyuna başlayınca niye böyle oluyorum?
Ya bu ne? Hadi katil.
Arkadaşlar masumum.
Abla söyleyeyim mi beni? Söyle.
Hı hı.
Masum.
Kardeşim de masum. Mama senin dediğin çıkmış. Hii, ben kardeşimden korkuyorum. Bu kesin masum değil.
Bana mı be? Bana.
Korkuyorum senden. Yaklaşma.
Tamam yaklaşmıyorum.
Para var. Para para.
Abacık. Neyini aldım?
Ben aldım deli.
Ama şunu da alayım 2 TL. Ama şunu da alayım 3 TL.
Of. Ama alt kata inelim ya. Burada para yok.
Aha burada çok para var.
Alt kat.
Üf.
Alt katta neler oluyor?
Bayağı bir para var. Bayağı.
Ya. Ay.
Söylemeyeceğiz öldüğümüz dedi.
Ben öldüm söylüyorum artık.
Allah ben de söylüyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.